Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de 15 soruda fiziksel etmenlerle çalışmalarda iş sağlığı ve güvenliği dersimizin sorularına bakacağız. 15 soru çözeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi radyasyon görevlileri için alınması gereken önlemlerden biri değildir? A'da demiş ki dozimetrik değerlendirme sonuçları merkezi doz kayıt sistemine işlenmelidir. Doğru. Emziren kadın çalışanlar radyoaktivite riski olan alanlarda çalıştırılmaz. Doğru. Kurum dozimetri hizmeti verecek kuruluşların uygunluk ölçütlerini belirler. Doğru. Radyasyon görevlilerinin aralıklı kontrol muayenesi zorunlu değildir. Hayır arkadaşlar, zorunludur. Yanlış olan bu. Ötekine de bakalım, yapılan işin niteliğine uygun koruyucu giysi ve ekipman kullanılmalıdır. Buradaki önlemlerden biri olmayan radyasyon görevlilerinin aralıklı kontrol muayenesi zorunlu değildir. Önlemlerden biri değil arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız bu olacak. El-kol titreşimine maruz kalmalarda 8 saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değeri kaç metre bölü saniye karedir? Burada arkadaşlar el-kol titreşimi yüksek olanlardı. Tüm vücut titreşimi düşük olanlardı. Yüksek olanlar neydi? Sınır değer 5 metre bölü saniye kareydi. Eylem değeri de 2,5'tu. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız da en yüksek olan sınır değeri 5 metre bölü saniye kare olduğu için 5 doğru cevap. Üçüncü sorumuza geldik. Gürültünün en düşük maruziyet eylem değeri kaç desibeldi arkadaşlar? En düşük maruziyet eylem değeri tabii ki 80 desibel doğru cevabımız olacak. Evet, geldik diğer sorumuza. Kapalı bir ortamda aynı yerde 85 desibel ve 85 desibel gürültüyle çalışan iki cihazın toplam gürültü değeri kaç desibel olur? İkisi de aynı seviyede ise arkadaşlar ne yapıyorduk? 3 ekliyorduk bu değere. 85 artı 3 88 olacak. Evet, diğer sorumuza geldik. Gürültüye bağlı mesleki işitme kaybı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Belirli bir eşiğin üzerindeki seslere uzun süre maruziyette, evet, işitme kaybı oluşur. Doğru. Genellikle gürültülü ortamlarda konuşmaları anlamada güçlükler başlar. Bu da doğru. Maruziyet sona erdiğinde kendiliğinden düzelir. Hayır arkadaşlar, işitme kaybı olduktan sonra düzelme olasılığı yok. Dolayısıyla yanlış olan bu olmuş oluyor. Evet, geldik diğer sorumuza. Kulak koruyucularının işveren tarafından hazır halde bulundurulmasına gereken gürültü seviyesi kaçtı arkadaşlar? 80 desibel.
Diğer sorumuza geldik. Kişisel koruyucu donanımlar dikkate alınarak gürültü maruziyet sınır değeri kaç desibel olur? Kişisel koruyucu donanımlar dikkate alınarak gürültü maruziyet sınır değeri kaç desibeldi arkadaşlar? Tabii ki 87 desibel doğru cevap olacak. İşverenin kişisel koruyucu donanımını kullanımını sağlamak ve denetlemek zorunda olduğu gürültü seviyesi kaç desibeldi? 85 desibeldi. Evet, aşağıdakilerden hangisi aydınlatma ile ilgili ölçü birimlerinden biri değildir? Lüks aydınlatma ile ilgilidir, kandela aydınlatma ile ilgili, lümen aydınlatma ile ilgili, stilbe Fransız bir değer arkadaşlar. Stilbe de aydınlatma birimi, gürültü birimi desibel olduğu için doğru cevabımız desibel olacak. İş yerinde çalışanların kişisel dozimetre kullanım zorunluluğu İş yerinde kaç mikrosievertten fazla maruziyet olasılığında doğuyordu arkadaşlar? Dozimetre kullanma zorunluluğu iş yerinde 6 mikrosievertten fazla maruziyet olasılığı varsa doğuyor. Aşağıdakilerden hangisi basınç birimi değildir? Atmosfer basınç birimidir. Newton bölü metrekare basınç birimidir. Bar basınç birimidir. Pascal basınç birimidir. Din basınç birimi değildir arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Basınç değişikliği nedeniyle görülen akut hadiselerde yükümlülük süresi kaç gündü? 3 gün arkadaşlar. Titreşimden oluşan meslek hastalığının yükümlülük süresi kaç yıldır? 2 yıl. Tüm vücut titreşimlerinde, tüm vücut neydi arkadaşlar? Düşük olan değerlerdi. Maruziyet eylem değerini soruyor. Sınır değeri yüksek olan da düşük olan eylem değeriydi. Dolayısıyla 1.15 değil 0.5 doğru cevap. İş yerinde radyasyon alanı olarak nitelendirebilmek için yıllık radyasyon dozu olması gereken doz kaç mikrosieverti geçmelidir? 1 mikrosieverti geçmelidir arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Evet, bütün sorularımızı bitirmişiz. 15'te 15 yaptık. Umarım faydası olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.